Hayat bazen beklenmedik yollara girebilir. Bu dönüm noktaları kaderi şekillendirir. Ve bazı kaderler dünyayı değiştirir. Bunlar 20. yüzyılın en ünlü liderlerinin hayatlarının dönüm noktaları. Prusya tacının varisiydi. Ancak fiziksel bir sakatlığı vardı.
Halkın karşısına çıkıp yeni bir prensimiz var ama o sakat demek kolay değildi.
Ailesi onu Avrupa'ya barış getirmesi için yetiştirdi ama o buna karşı çıktı. Ülkesini insanlık tarihinin en korkunç çatışmalarından birine soktu. Almanya'nın yenildiği, Avrupa'nın yerle bir olduğu ve milyonlarca insanın öldüğü bir savaşa.
Dönüm noktası. İkinci Kaiser Wilhelm.
Kaiser II. Wilhelm hem Alman hem İngiliz kan bağına sahipti. Annesi Vicky, İngiltere Kraliçesi Victoria ve Saxe-Coburg Dükü Albert'ın büyük kızıydı. Vicky, Prusya Prensi Frederick Wilhelm'le evlendiğinde 17 yaşındaydı.
Vicky'nin Prusya'da adeta bir köstebek gibi çalışması için dikkatlice yetiştirildiği çok açıktı. Ondan beklenen geleceğin kralı olan kocasını etki altına alması ve böylece siyasetin belirlenmesiydi.
Evlenmelerinin hemen sonrasında Frederick'in babası 1. Wilhelm Prusya kralı oldu. Tutucu ve militarist bir üne sahip Prusya, Avrupa genelinde sevilmeyen ve korkulan bir ülkeydi. Ancak hem Prenses Vicky hem de kocası Prens Frederick Wilhelm, Prusya yönetimine göre ilerici ve liberal kişilerdi. Prusya ve İngiltere'nin arasında olacak güçlü bir ittifakın Avrupa'da barış sağlayacağına inanıyorlardı.
Planları Prusya'nın daha liberal bir yönetime sahip olmasını sağlamak, İngiltere'de olduğu gibi bir nevi parlamenter monarşi sistemiyle yönetilmesini sağlamaktı.
O dönemde İngiltere, denizlerdeki üstünlüğü sayesinde bütün dünyayı yönetiyordu. Ama Prusya da Alman devletleri arasında güçleniyor ve onları hükümdarlığı altına almaya çalışıyordu.
Wilhelm böyle bir dönemde dünyaya geldi. Avrupa'nın yönetimi için savaş ve çatışma olasılıkları gün geçtikçe daha olası hale geliyordu.
Veliaht Prens Frederick ve Prenses Vicky'nin ilk doğacak oğulları için beklenti çok büyüktü. 27 Ocak 1859'da Berlin'de doğan Wilhelm, babasından sonra tahtta ikinci sıradaydı.
Prusya'nın da içinde yer aldığı daha liberal bir Avrupa yaratma umudu artık gerçekleşebilirdi. Bu beklenti daha ilk andan itibaren yeni doğan çocuğun üzerine yüklenmişti.
Ama doğum çok kolay olmadı. Doğumdan 20 dakika önce gelen doktor çocuğu ters bir pozisyonda buldu. Kolları başının üstündeydi.
O sırada yanlarında bulunan doktor askeri bir doktordu ve daha önce böyle bir vakayla karşılaşmamıştı.
Hem anne hem de çocuğun hayatını tehdit eden bu durumda ilk müdahale çocuğu doğurtmak oldu.
Çocuğun doğum kanalından geçebilmesi için doktorun bir kolunu aşağı doğru çekmesi gerekiyordu. Ve bu müdahale sebebiyle sol kolundaki sinir sistemi zarar gördü.
Bu doğum travması kalıcı bir sinir hasarına yol açtı ve bebek Wilhelm'in sol kolu felç kaldı. Annesi çok utanıyordu.
Çok açık bir şekilde tiksinti hissediyordu. Çocuğu mükemmel değildi. Aynı zamanda kendinden de tiksiniyordu çünkü başarısız olmuştu. Onun en önemli görevi Prusya'nın geleceği için tahta sağlıklı bir varis getirmekti ama bunu becerememişti.
Wilhelm'in doğduğu gün veliaht çift koluyla ilgili durumu saklamaya karar verdi. Annesi ne pahasına olursa olsun bunu düzeltmeye kararlıydı. Böylece Wilhelm onun istediği gibi Avrupa'yı birleştiren hükümdar olacaktı. Wilhelm bütün çocukluğu boyunca tuhaf ve dehşet verici tedavilere maruz kaldı.
Haftada iki defa vahşi bir tavşanın karnını kesiyor ve sıcak eti sol koluna bastırıyorlardı. Bu sayede bu vahşi hayvanın gücünün Wilhelm'in sol koluna geçeceğini umuyorlardı.
Kanlı hayvan banyoları hiçbir işe yaramadı. Bunun üzerine Wilhelm'in ailesi daha agresif tedaviler denedi. Yeni yürümeye başladığında sağlam olan kolunu vücuduna bağlayıp hasarlı olan kolunu kullanmaya zorladılar onu.
Bu şekilde bağlandığında iki kolu da işe yaramıyordu. Ve böyle bir duruma maruz bırakılan bir çocuğun buna izin veren ebeveynleri için ne hissettiğini az çok tahmin edebilirsiniz. Ve diğer taraftan yıllarca her gün yaşadığı bu tedaviler yüzünden kendiyle ilgili hissettiklerini de anlayabilirsiniz.
Wilhelm'in boynunun sol tarafındaki kaslar gelişmediğinden başı sağ tarafa çekiyordu ve düzleştirici bir mekanizmaya bağlandı.
Sırtında boydan boya demir bir çubuk vardı ve bu çubuk atların koşumuna benzeyen bir mekanizmayla beline bağlanıyordu. Ve yine atlarınkine benzer bir şekilde kafasını sarıyordu. Arkasında bir vida vardı ve boynu düz bir hale gelene kadar bu vidayı sıkıyorlardı.
Bu vida 2 yıl boyunca günde 3 defa çevrildi. Ta ki bir işe yaramadığı anlaşılana kadar. Sonunda boynundaki kaslar başını serbest bırakabilmesi için kesildi ve Wilhelm'in sol kolunu kullanma ihtimali kalmadı. Wilhelm'in ailesi sonunda kolunun kalıcı olarak felç olduğunu kabul etti. Bu durum annesinin ona olan sevgisini sarsmıştı. Ve ki annesi İngiltere Kraliçesi Victoria'ya yazdığı bir mektupta Wilhelm'i diğer çocuklarını sevdiği kadar sevemediğini itiraf etmişti.
Bu sorunu hiçbir zaman aşamadı. En önemli görevinde başarısız olmuştu. Aslında çok kültürlü ve hırslı bir kadın olmasına rağmen bu durum zehirli bir bulut gibi tüm hayatı boyunca peşinden geldi.
Kolunu düzeltmeyi başaramayınca ebeveynleri bu durumu fotoğraflarda ve halk önünde gizlemeye çalıştı. Ve bu engelini telafi etmek için eğitimine yöneldiler.
Müzikten anlaması gerekiyordu. Latince öğrenmeliydi. Resim çizebilmeliydi. Annesi bir haftada okuyup bitirmesi için ona binlerce sayfalık romanlar veriyordu. Sabah 6'da kalkıp gece geç saatlere kadar matematik ve Yunanca çalışıyordu.
Normalde Prusya prenslerinin eğitiminden askeri kuralları ve gelenekleri bilen rütbeli bir asker sorumlu olurdu.
Ama Wilhelm'in ebeveynleri ona sivil bir öğretmen de tutmuştu. Dr. Georg Hinzpeter, kraliyet çiftinin liberal bir monarşi yaratma arzusunu paylaşıyordu. Ancak eğitim metotları çok sertti.
Onun için hiçbir şey yeterince iyi değildi. Standartları çok yüksekti. 9-10 yaşlarında bir çocuğun ihtiyacı olan oyun ve eğlenceye asla yer yoktu. Ona göre bu çocuğun tek ihtiyacı Kaiser olmasına onu hazırlayacak olan niteliklerdi.
Hinzpeter, 10 yıl boyunca Wilhelm'in gelişimi üzerinde tek kontrol sahibiydi. Bütün kuramsal metotları çocuğun özbenliğini etkilemek için kullandı.
Bu eğitim sistemi onu her geçen süre daha kibirli, daha bencil, daha kendini beğenmiş ve daha ukala biri haline getiriyordu. Bunlar kontrolü elde tutmak için geliştirdiği savunma mekanizmalarıydı.
Hiç kimse Wilhelm'in çocukken yaşadığı fiziksel ve ruhsal travmaların sonucunun bu kadar tahrip edici olacağını görememişti. İkinci Kaiser Wilhelm, ülkenin mutlak hükümdarı olarak Almanya'yı İngiltere ile savaşa soktu. Halbuki en başta annesi ve babası onun yenilikçi bir lider olarak İngiltere ile birlikte Avrupa'ya barış getirmesini amaçlamıştı. Doğumundan kalma fiziksel zaaflarının buna engel olamayacağına emindiler. İstikrarlı bir Avrupa hayalleri 1862 yılında Otto von Bismarck'ın Prusya Başkanı olarak atanmasıyla yıkılmış oldu.
Otto von Bismarck tutucu bir kişiliğe sahipti. Friedrich Wilhelm ve Victoria'nın Prusya için düşündüklerini çok iyi biliyordu ve bunu asla kabul etmeyeceğini açıkça belirtti.
Bu Veliaht Prens için şoke edici bir gelişmeydi. Ama onu ciddiye almamaya karar verdi. Ona göre Bismarck gerici bir cahildi.
Ardından Otto von Bismarck 30 sene boyunca Prusya ve Almanya politikalarına hakim oldu. Prusya ordusunun gücünü ve etkinliğini artırdı. Ve hükümdar olan Kaiser'in üzerinde kontrol kazandı. Frederick'in babası Wilhelm'in dedesi.
Böylelikle Veliaht Prensi ve Prensesi seneler boyunca politik güçlerinden mahrum bırakmış oldu. Artık hiçbir politik etkileri yoktu.
Politik durum böyle olunca Veliaht Prens'in ve Prenses'in Wilhelm'den beklentileri yoğunluk kazanmış oldu.
Prusya'yı artık kendilerinin değiştiremeyeceğini anlamışlardı. Artık biliyorlardı ki bu düşünceyi gerçekleştirebilecek sadece bir kişi vardı, o da kendi oğullarıydı.
Vicky ve Frederick'in Wilhelm'in kurmasını hayal ettikleri aydın bir hükümdarlık fikri 1871 yılında bir darbe daha aldı. Prusya'nın liderliğinde Büyük Alman İmparatorluğu kurulmuştu.
Yönetim tamamen Bismarck'ın elindeydi. Bütün imparatorluğu Prusya'ymış gibi yönetiyordu ve imparatorluğun diğer bölgeleri bunu kabullenemiyordu.
Almanya'nın birleşmesi 12 yaşındaki Wilhelm'e milliyetçi duygular kazandırdı. Alman İmparatorluğu'nu yönetecek ikinci veliaht olarak sırada bekliyordu.
Ülkenin genişliğini görüyordu. O büyürken Bismarck gibi biri de Büyük Alman İmparatorluğu oluşturuyordu. Daha küçücükken ona bir gün imparatorluğun başına kendisinin geçeceği söyleniyordu. Bir çocuğa ileride sınırsız bir güce sahip olacaksın dendiğinde hırsa ve ihtirasa kapılmaması neredeyse mümkün değildir.
Vicky ve Frederick, Wilhelm'in Prusya'nın muhafazakar politik fikirlerini benimsemesinden korkuyorlardı. Bu nedenle onu Berlin'den Kassel'e gönderip bir gramer okuluna yazdırdılar. Bu bir Prusya prensi için hiç de uygun bir durum değildi. Eğitmeni Hinzpeter de onunlaydı. Artık Kassel onun için çekilmez bir yer olmuştu. Vicky onu Prusya milliyetçiliğinden vazgeçirmek için elinden geleni yaptı. Mektuplarında bu fikrini değiştirmesi için ona İngiltere'nin üstünlüğünden bahsedip İngiltere İmparatorluğu'nun güneşin hiç batmadığı, dünyanın en büyük ve en güçlü imparatorluğu olduğunu anlatıyordu.
İngiltere Kraliçesi Victoria'yı ziyarete gittiklerinde anne ve babasının yanında gidiyordu. Annesi onun yazdığı mektupları İngilizce yazdırıp yanlışları düzeltip ondan sonra ona geri gönderirdi.
Annesi onun kendisinin İngiliz tarafını benimsemesini istiyordu. Ve bunun için onu zorluyordu. Ama bütün bu çabalar geri tepti. İngiltere'yi ikinci bir vatan olarak değil, hatta savaşılması gereken bir düşman olarak görmeye başladı.
Vicky mektuplarında onu İngiltere'nin üstünlüğüne ikna etmeye çalışırken, Wilhelm'in Kassel'deki okuldan annesine gönderdiği mektupların içeriği oldukça garipleşmişti. Her ne kadar Vicky ona sert davransa da Wilhelm ona çok yoğun hisler besliyordu. Evinden ve anne sevgisinden uzaktayken ona şu mektubu yazdı.
Sevgili anneciğim, dün gece rüyamda seni ve başka bir kadını gördüm.
Rüyamda Sanssouci Park'ta yürüyorduk ve ikiniz hanginizin elleri daha güzel diye tartışıyordunuz. Ve diğer kadın eldivenlerini çıkardı. Ama elleri o kadar çirkindi ki güneş şemsiyesini alıp kafasına vurmaya başladım. Sonra da kovaladım. Sonra sen bana sarıldın ve beni evdeki kütüphaneye götürdün. Orada eldivenlerini çıkardın. Ardından sol elinin bembeyaz avuç içini bana uzattın ve sonra onu öpmeme izin verdin. Lütfen anne, bir dahaki gelişimde bunu tekrar yapabileyim.
Ama Wilhelm annesinden beklediği reaksiyonu göremedi.
Vicky buna asil bir annenin göstermesi gereken tepkiyi gösterdi. Utandı. Ne yapacağını bilemedi. Ona ne kadar tuhaf bir çocuk olduğunu, komik olduğunu ve bunu sır olarak saklamaları gerektiğini, eve dönünce ona sarılacağını yazdı.
Bir sene boyunca Wilhelm annesine rüyaları hakkında yazmaya devam etti. Mektupları onun güzel ellerinden öperek bitiriyordu.
Bu çok açık bir yalvarma, kendisini özürlü halinde olduğu gibi kabul etmesini istiyor. O kovaladığı kadın da kafasındaki kötü anne. Ben beyaz elli, iyi annemi istiyorum. İçten içe annesinin kendisi hakkında nasıl hissettiğini biliyordu. Sadece onun nasıl davranmasını istediğini yansıtıyordu. Kabul görmek istiyordu.
Mektupları annesiyle sıcak ve şefkatli bir ilişki yaşayabilmek için son girişimleriydi. Ama Vicky artık bu tuhaf rüyaları devamlı okumaktan yorulup sıkılmıştı.
Bir mektupta yine hatalarını düzeltip geri gönderirken belki de biraz ileriye gitmişti.
Mektupta el yazısının çocuk yazısı gibi olduğunu, çirkin göründüğünü ve gramerinin acınacak halde olduğunu yazmıştı. Annesi tarafından dışlanmak ağır gelmişti. Fiziksel ve zihinsel olarak geçirdiği onca zorluğun ardından şimdi de annesi ve babasıyla arası bozuluyordu. Onun için yepyeni bir dünya açılıyordu ve annesiyle babasını temsil eden hiçbir şeyi kabul etmeyecekti. Bu bir aile içi sorundu ama politik yansıması çok kuvvetli olacaktı. Wilhelm'in dönüm noktası Avrupa'nın harap olmasına ve milyonların ölümüne neden olacaktı.
İkinci Wilhelm asker kökenli bir hükümdardı ve Almanya'yı Birinci Dünya Savaşı'na sürükledi. Oysaki çocukken ebeveynleri onun Avrupa'yı birleştirecek ilerici bir lider olmasını arzuluyordu. 1877'nin Ocak ayında 18 yaşına girdiğinde artık ailesinin daha az kontrolündeydi. Annesinin özgürlükçü hedeflerine rağmen Wilhelm 1877 yılında eğitim için 1. Alay Komutanlığı'na girdi. Ordu ona hayatı boyunca eksikliğini duyduğu bir yere ait olma ve onaylanma hissini veriyordu.
Artık tanınıyordu. Herkes ona geleceğin kahramanı gibi davranıyordu. Ve hiç kimse ona yazım hataları yüzünden kötü davranmıyordu.
Orduya olan sempatisi Bonn Üniversitesi'ne gittiğinde de devam etti ve orada Prusya ordusunun geleneklerini savunan bir kardeşlik örgütüne katıldı.
Onu koşulsuz destekleyen ve onu statüsü gereği istediği her şeyi yapacağına inandıran bir grup insanla tanıştı.
Geleceğin kralı Wilhelm askeri üniformasının içinde yeni bir kimlik bulmuştu.
Verdiği pozlar, giydiği üniforma, kullandığı cümleler annesinin hep küçük gördüğü çatışmacı bir askeri tarz taşıyordu. Ve aslında bunların hepsi bazı yetersizliklerini kapatmak içindi.
Azarlandığı, hatalı bulunduğu, manipüle edildiği ve fiziksel acılar içinde kıvrandığı onca yıldan sonra artık Wilhelm'in geleceği başlıyordu.
O zamana dek her şey ne kadar yetersiz olduğuyla ilgiliydi ama artık tersiydi. Ve bu da onun ailesiyle yollarını tamamen ayırmasını sağladı.
Bonn'dan ayrıldıktan sonra Wilhelm annesinin Birleşik Avrupa arzusunu reddetti. Tamamen Prusya ordusunun sert dünya görüşünü benimsedi. Dönüm noktası tamamlanmıştı.
Bonn'dan ailesinin yanına değil, ordudaki birliğine geri döndü. Orada askeri bir kültürün içine katıldı ve annesinin kesinlikle onaylamadığı kişilerle bir arada hareket etti.
Ailede fikir çatışması başladı. Almanya'nın geleceğiyle ilgili iki farklı görüş vardı. Bir tanesi İngiltere ile işbirliği yapıp özgürlükçü bir program çerçevesinde parlamenter monarşiyi getirmekti. Wilhelm'in kafasındaki sesse ben Prusyalıyım. Ülkemin refahı için gereken tüm askeri yöntemleri kullanıp Avrupa'nın yönetimini ele almalıyım diyordu. Gerekirse İngiltere yönetimini de.
Wilhelm'in dedesi 1888 yılında öldü. O sırada Almanya bütün Avrupa kıtasının en güçlü devletiydi. Ancak Wilhelm'in ilerici babasının ülkeyi yönetebilecek durumu yoktu. Veliaht Prens Frederick gırtlak kanseriydi ve ölmek üzereydi.
Mart 1888'de tahta çıktığında konuşamıyordu. Gerçekten konuşamıyordu. Ve bu sanki liberal Almanya'nın sonunu simgeliyordu.
Tahta çıktıktan 99 gün sonra Wilhelm'in babası Frederick öldü ve Wilhelm henüz 29 yaşındayken Yüce Alman Kayseri ve Prusya Kralı oldu. Bundan sonra Wilhelm'in İngiliz annesiyle olan bağları tamamen koptu. Asla tekrar uzlaşamadılar. 1888'de Kaiser olduktan sonra Wilhelm'le ilgili pek çok kişinin kendi ajandası vardı.
Bir tarafta kendi ailesi, onu kendi gelecek planları için kullanmaya çalışırken, diğer tarafta Bismarck ve Muhafazakar Partisi, Wilhelm'i babasının liberal düşüncelerini yok edecek ve onların tutucu ve sağcı bir devlet kurma hedeflerini garantileyecek bir piyon olarak görüyordu.
Ancak Wilhelm kimsenin piyonu olmayı kabul etmedi. Hükümdar olarak yönetmeye kararlıydı ve sadece devletin başı olarak değil, hükümetin de başı olarak yönetecekti.
Hükümdarlığında diğer monarşilerin sahip olmadığı bir güce sahipti. Bunu Alman İmparatorluğunu genişletmek için kullanmak istiyordu. Bu da çatışmalara yol açtı.
Wilhelm'in önünde duran güç, annesinin ana vatanı olan ülkeydi. İngiltere artık düşmanı olmuştu. Benimsediği saldırgan askeri dünya görüşü, Almanya'yı Birinci Dünya Savaşı'nda uçurumun kenarına sürükledi. Eşi benzeri görülmemiş katliamların yaşandığı bir savaşa. Avrupa'yı birleştirmesi gereken çocuk, onu parçalayan adama dönüşmüştü.